Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda temizlik ve ambalaj ürünleri üzerinde faaliyetlerini sürdüren Kenan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Kenan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve ke- izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Kenan Körhan ben. on üç sıfır üç bin dokuz yüz seksen bir Dört Yol doğumluyum. iki bin dörtten beri sektörün içerisindeyiz.
Kenan Bey, iki bin dörtten beri bu sektörün içindesiniz ama tam olarak buradaki vermiş olduğumuz hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz nelerdir?
Mutfak eşyaları, yani günlük evimize kullandığımız mutfak eşyaları, temizlik malzemeleri, hijyen grubu, işte kolonya, işte bardak, endüstriyel gruplar, her türlü ürünlerimiz var yani şu anda.
Peki ambalaj açısından ne tür bir yol izliyoruz?
Ambalaj olarak e, şarküterilerde kullanılan bütün ürünler elimizde var.
Peki sizler burada toptan mı ürünlerinizi çıkarıyorsunuz piyasaya?
Toptan da perakende de, yani dükkanımızda da perakende de satışımız var mevcut şu an.
Buraya gelen herkes buradaki ürünlerden faydalanabiliyor kısacası.
Evet, evet. Hı hı, evet.
Peki Kenan Bey, işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşimizi yaparken e, öncelik hedefimiz müşteri memnuniyeti tabii ki. Hızlı sevkiyat, çabuk teslimat, bunlar bizim için çok önemli. E, bu yani bunlar.
Peki evet, teslimat yapıyorsunuz, bir sevkiyat içerisindesiniz sürekli. Ürünlerin paketlemesinde ve gönderiminde herhangi bir problem yaşıyor musunuz? Paketlemeleri nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Ya illaki yaşanıyor yani bu bütün büyük firmalarda da yaşandığı gibi bize de yaşanıyor. Ama e, çözüm odaklıyız.
Nasıl duruyorsunuz işinizin arkasında?
Şimdi sevkiyatı zaten biz yaptığımız için, ben ve yeğenim olduğu için sevkiyatta e, oluşan problemi hemen kendimiz tekrar geri çözüyoruz.
Direkt bizzat siz ilgileniyorsunuz, ürünlerin de arkasında duruyorsunuz.
Evet. Evet, aynen.
Peki sadece Hatay dört yola mı hizmet vermekteyiz?
Hayır. Dört yol, İskenderun, Payas, e, Osmaniye, Erzin, buralara hizmet veriyoruz.
Ya- Yakın ilçelere aslında, il ve ilçelere gidiyoruz buradan.
Evet, evet, yakın. Evet, evet.
Peki diyelim ki size İstanbul'dan bir talep geldi veyahut da başka bir şehirden, bunu sevkiyatını da sağlayabiliyor musunuz?
Tabii ki zaten internet üzerinden satışımız var zaten.
Talepler üzerinden aslında buradaki tüm ürünlerimizi paylaştırabiliyoruz.
Evet.
Peki sizleri buradaki diğer firmalardan ayıran en büyük farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
E, Stok, stoğumuz çok geniş. Ürün yelpazemiz çok fazla. E, artı bir iki tane bayiliklerimiz var. Mesela ayrıyetinde su bayisiyiz. Berrak Su'nun bayisiyiz. Dört yol bayisiyiz. Ürün yelpazemiz çok geniş. O yüzden onlardan biraz daha farklıyız.
O yüzden istenilen her şey aslında bulunabiliyor. O yüzden de tabii ki de farkındalığınız burada ortaya konulmuş. Siz burada bir aile şirketisiniz, ailenizle birlikte yürütüyorsunuz bu işleri.
Evet.
O yüzden zaten direkt muhatap bulabilirler burada izleyicilerimiz sizlere.
Kesinlikle.
Peki e, şunu da eklemek istiyorum. Ürünlerden bu kadar bahsettik ama kalitesine hiç değinmedik. Ürünlerimizin kalitesi nedir? Her bütçeye uygun ürünlerimiz mevcut mudur?
Her bütçeye uygun ürünümüz mevcut. Evet. Yani en alt gruptan en üst gruba kadar ürünlerimiz mevcut.
Kenan Bey, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
iki bin dörtten beri bu işin içerisindeyiz. E, halkımızın hizmetinizde, hizmetindeyiz. E, tüm herkesin siparişini bekleriz. Herkese iyi günler.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.